Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Mortiş'in kardeşi Çilek. Tabii herkes <laughs> Mortiş'in kardeşi. Biraz öyle demeyeyim. Mesela Mortiş'in kardeşi olanlar. Kardeşlerim, ablam hariç. Oo, amuda kalktı. Başka yok mu? Yok başka, yok yok yok. Hmm, bak bir dört kardeşmişiz. Yine beş kardeşiz. Pardon. Beş kardeşiz. <laughs> Evet arkadaşlar, benim beş yani dört tane kardeşim var. Tabii hepimiz aynı sınıftayız. Çok saçma. Evet hadi siz gidin şimdi. Ne oldu ki? Ya şey yapıyorum. Vlog çekiyorum. Ben de durayım mı? Zaten hayalimde görüneceksin. Tamam mı? Aha, kuyruk üstünde durdu. Demek ki kızdı. Beni tanıyor. Evet arkadaşlar, hemen hayalimi kurmayalım. Çünkü babamı çağıracağım, ablamı çağıracağım, annemi çağıracağım arkadaşlar. Abla! Efendim? Benim boyum çok mu kısa? Hayır kardeşim, bir çocuğa göre çok uzun. Sadece benim boyum birazcık normal minişlere göre uzun. Hmm. Beni mi çağırdın kızım? He, tam seni çağıracaktım baba. Abla demiştim ama. Bakın babam normal miniş. Benden uzun. Kızım ben senin babanım. Ne olmuş babam sen? Babacığım. Ne olacak? Ben senin babanım kızım, babalar çocuklarının bin katı olur. Babacığım saçmalama. Aramızda elli santim bile fark yok şu an bizim. Anladın mı? elli santim bile yok. Hmm, evet kızım, aslında haklısın. Tamam o zaman siz gidebilirsiniz. Ben vlog çekiyorum şimdi. Bu arada annem de gelsin. Bakın annem de benden uzun. Benim kulaklarımı saymazsak, onun kulaklarını sayarsak. Hatta onun kulaklarını saymazsak da benden uzun. Ama annemle farkımız çok az.
Babamdan az farkımız var. Anneciğim. Düştüm ama boş verin. <laughs> Şimdi arkadaşlar hayalimi kurarken ben beyaz ekran yapıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman hayalim kurulmaya başlasın. Kuruluyor arkadaşlar. Hem de çok kötü bir hayal olacak gibi düşünüyorum ama belki de iyi de olabilir ha? Ne dersiniz? Bence iyi olur, iyi. Ama kötü olma olasılığı da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada oldu. Arkadaşlar biz birazcık bekleyelim. Şimdi hayalimin gerçekleşmesi için. Yani gerçekleşmesi değil. Hayal gücümü göstereceğim şimdi size. O zaman geçelim. Acaba ne diyecekler? Merhaba. Sen kimsin? Ay bizim kardeşimiz. Eskiden çok güzeldin. Ne oldu sana? Aynen, çok tatlıydın. Sende artık çalışkan tipi de yok. Şeker gibiydin. Artık maalesef hiçbiri yok. Anladın mı? <laughs> Demek ki böyle olacakmış. Hiç istemiyorum arkadaşlar. Böyle olacaksa ben böyle çok iyiyim. Getir bakayım parmağını. Sarılayım. Arkadaşlar şimdi birazdan videoyu kapatacağım. Bir şey diyemezsin kızım. İlk ben diyeyim anneciğim. Arkadaşlar bizim okulumuz var. Keşke okulumuza yeni öğrenciler gelse ya. Çok iyi olur. Bir de keşke kardeşim olsa ya. Kardeşim olsa ne iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi annemde sıra. Merhaba çocuklar. Aralık ayının ya sonunda ya ortasında yeni öğrenciler gelecek. Olmazsa da Ocak'ta gelirler. Canım çok fark yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim okulumuzun adı L P S Minişler Okulu.
Evet arkadaşlar, bu okul çok iyi. Bakın müdür odası var. Tuvalet var. Kocaman geniş bir sınıf var. Tabii bizim evimizi sınıfa döndürüyoruz. Şurası komple, şurası. Şurası sınıf. Çok kocaman arkadaşlar. Daha şu tarafları da var. O tarafları gösteremiyoruz şu an. Arkadaşlar ben müdürümüz hep Mortiş. Anladınız mı? Mortiş. Bu arada galiba Mortiş her videoda oynayacak. Her videoda oynayamayabilirim demişti ama her videoda galiba oynayacak. İkna ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de hmm, bu video güzelse, pardon onu şey Çilek söylüyordu. Arkadaşlar ben çok güzel bir yani şey olarak güzel bir öğretmenim. Kalbi güzel diye düşünüyorum. Evet anneciğim, kalbi güzel bir öğretmensin. Yani öyle dediğime bakmayın. Biri çok yaramazlık yapmazsa, az yaramazlık yaparsa hiç kızmam. Çok yaramazlık yaparsa belki oğlum yapma öyle derim. O kadar. Ya da kızım. Evet. Yeni öğrencilerimizin gelme ihtimali var. Ama belki aralığın ya ortasında ya sonunda ya ocakta. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Keşke bir kardeşim olsa. Tekrar diyorum. Kardeş çok istiyorum. Bir tane minik. Bir şey diyeceğim. Doğarsa hangi hayvan olur acaba? Merak <laughs> ediyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz benim hani böyle siyah ekranlı, ablamın çektiği siyah ekranlı videolar var ya, abone olabilir misiniz diye. İsmini tahmin edebilir misiniz diye farkı bul. Onlar var. Onlar yani onların yorumlarına benim hangi videomu beğendiyseniz o videoyu yazıp çok beğendim diyebilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hmm. Aa, durun. Bir şey demem lazımdı. Hatta bir şey göstereceğim. Tanıtma videomuz olursa yüzde yüz şunları da göstereceğiz.
Şurada. Şurada. Evet arkadaşlar, bunların adını da göstereceğiz. Bunların adını galiba ablam koyuyor. Bir dakika, ben bir ablamı koyayım. Abla! Efendim kardeşim. Bunların adını ben koyabiliyor muyum ve tanıtma videosunu ben yönetebiliyor muyum? Yönetirsin kardeşim, videoyu ben çekerim. Sen de yönetirsin, sıradaki sıradaki dersin. Olur abla, bunların ismini de ben koyabilir miyim? Koyabilirsin kardeşim ama istersen şimdiden söyleme. Zaten söylememiştim ablacığım. Tamam o zaman görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gidebilirsiniz şimdilik. Yani video bitti de ondan bitiyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, siyah ekranlı videolarıma yorum yazmayı bu video ile ilgili unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Tekrardan görüşürüz.